Aşk eri koca mürşit, büyük veli Mevlana aşktan bahsederken öyle diyor. Şerhi ışk ermen bigüyem berdevam, sat kıyamet bir güzeret va natamam diyor. Eğer aşkın şerhini durmadan söyleseydim yüzlerce kıyamet kopardı da yine aşkın şerhi bitmezdi diyor Mevlana. Muhterem Müslümanlar, gerçek manada aşk denince Peygamber-i Zişan Efendimiz hatıra gelir biliyorsunuz. Geçen dersimde kısaca söyleyiverdim geçtim ki hadis-i şerifi alacağız inşallahu teala, göreceğiz. Hazreti Adem'e Safiyullah diyoruz. Hazreti Nuh'a Neciyullah diyoruz. Hazreti İbrahim'e Halilullah diyoruz. Hazreti Musa'ya Kelimullah diyoruz. Hazreti İsa'ya Ruhullah diyoruz. Kainatın son ve en büyük peygamberine hep beraber ne diyoruz muhterem Müslümanlar? Habibullah. Allah'ın yegane ve en yüce sevgilisi. Bir şeyi Mevlana söyledi mi başka söyler muhterem Müslümanlar. Öyle diyor. İşkast tarik rahı peygamberi ma, mazade-i işkiyim, işk est maderi ma. Bizim Peygamber Efendimizin yolu aşk yoludur, sevgi yoludur diyor. Konyalılar duyuyor musunuz? Biraz sonra gelecek, tekrar ediyorum. Bizim Peygamberimizin yolu aşk yoludur, sevgi yoludur. Enaniyet yolu değil, nefret ve tefrika yolu değil. Muhterem Müslümanlar, birbirinden ayrı yaşama, küsme ve uzaklaşma yolu değil. Ve hakeza ve hakeza. Bizim Peygamber Efendimizin yolu aşk yoludur. Biz aşkzadeyiz, anamız aşktır diyor Mevlana. Vücudumuzdaki milyarlar atomlar sevgiyle dolu olması lazım. Zira biz Habibullah'ın ümmetiyiz muhterem.